Güney Kıbrıs parlamentosu halkın yoğun tepkisini çeken Euro bölgesinin on milyar euroluk kurtarma planını reddetti. Mali yardımın beş virgül sekiz milyar euroluk kısmı Kıbrıs bankalarındaki mevduatlardan alınacak tek seferlik vergilerle toplanacaktı. Dünkü kritik oylamada elli altı milletvekilinden otuz altısı plana hayır dedi. Parlamentodan çıkan sonuç halkı memnun etmeye yetti.
Ένα δυνατό παράδειγμα.
Alınan karar sadece bu ülke için değil Yunanistan, İtalya ve İspanya için insanların hayır deme hakkı olduğuna dair güçlü bir örnek teşkil ediyor.
Ο λαός μπορεί να αντισταθεί.
Euro Bölgesi Maliye Bakanları'nın hafta sonunda üzerinde uzlaştığı anlaşma yüz bin euronun altındaki mevduatlara yüzde altı virgül yetmiş beş, bunun üzerindekilere ise yüzde dokuz virgül dokuz kesinti uygulanmasını öngörüyordu. Oylama sonucunu değerlendiren Eurogrup Başkanı Jeroen Dijsselbloem, temerrüt riski taşıyan Rum ekonomisi için teklifin geçerli olduğunu belirtti.
Ja, dat is uh, teleurstellend.
Bu umut kırıcı bir şey elbette, fakat aynı zamanda Euro bölgesinin Kıbrıs'a sunduğu teklifin hala geçerli olduğunu söylemeliyim.
Een aanbod hebben gedaan aan Cyprus. Dat aanbod staat nog steeds.
Bu arada alternatif kaynak arayışına giren Rum yönetiminin Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiadis'in Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir telefon görüşmesi yaptığı açıklandı. İki liderin görüşmesi sonrasında Güney Kıbrıs Maliye Bakanı Michel Saris dün akşam apar topar Moskova'ya gitti.